İlk yarıda onların baskılarını kıramadık. Biz onlara önde baskı yaptık. Aynı şekilde rakibimiz de önde baskı yaptı ve onların önde yapmış olduğu baskıyı kırmak bizler için kolay olmadı. Arkadan her kısa oyun kurmaya çalıştığımızda bizi hataya zorladılar. Uzun top oynadığımızda da Nesri Borges'le uzun topu alma konusunda zorluk yaşadı. Çünkü Borges 2 metre boyunda neredeyse bütün uzun topları aldı. Aynı zamanda iki kanattan yeteri kadar gelemedik tehlike yaratabileceğimizi düşündüğümüz bölgelere. Ama ilk golden sonra bu durum değişti. Özellikle ikinci yarıdan sonra daha da değişti. Çok çok iyi başladık ikinci yarıya. Hem içeride hem dışarıda istediğimiz şekilde oyuncuları buluşturabildik. İyi pozisyonlar ürettik. Aslında görmüş oldukları kırmızı kart birazcık yazık oldu diyebiliriz. Çünkü 2-0 bir kişiyi oynamaktan daha iyi olabilirdi. Sonrasında maçın bittiğini düşündük açıkçası. Ama maç hakem son düdüğü çaldığı zaman bitiyor. O sırada birazcık kontrolü ve konsantrasyonumuzu kaybettik ve birazcık rahatladık saha içerisinde. Rahat davranmaya başladık ve son dakikaları kendimiz için birazcık zora soktuk. Şükürler olsun ki sadece iki maç kaybettik bu süreçte Lille ve Galatasaray'a karşı. Çünkü sizin anlattığınız biçimde baktığınız zaman sanki çok daha fazla maç kaybetmişiz gibi duruyor. Evet, size bazı konularda katılıyorum. Gelişmemiz gerektiğine katılıyorum. Zaten her gün bunun için çalışıyoruz. Daha iyi olabilmek ve gelişebilmek için. Mourinho etkisi dediğiniz şey aslında kupalar kazanmaktır. Biz Eylül ayında bunu yapamayız. Eylül ayında kazanacak, kaldıracak bir kupa yok çünkü şu anda, o yüzden nasıl görebilirsiniz Mourinho etkisini? Gittiğim her kulüpte kupalar kazandım. Sadece Tottenham'da oynayacağımız finalden 2 gün önce kulüpten ayrıldım. Onun dışında çalıştığım her kulüpte kupalar kazandım. Dolayısıyla her kulüpte yaratmış olduğum o Mourinho efekti aslında kupalar kazanmaktı. Üzgünüm ama Eylül ayında bunu yapamayız. Ben vücut dili konusunda uzman değilim ama tabii ki futbolun duygusal tarafını farkındayım. Aynı zamanda bazı oyuncuların diğerlerine göre baskıyı daha iyi kaldırabildiğini, baskının üstesinden daha iyi gelebildiğinin farkındayım. Şunu da farkındayım. Bazı kültürler zorlukların üzerinden gelmenize yardımcı olabiliyor ama bazı kültürlerde tam tersi zorluklar sizi daha da aşağı çekebiliyor. Evet, ben bunu değerlendirebilirim. Aynı zamanda stadyuma, taraftarlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü aslında çoğu durumda oyunculara destek verdiler ve oyuncuların da bu desteğe ihtiyacı var. Bugün aslında oyunculara söylemiş olduğum gibi bu maçın bizim için iki tarafı vardı. Birinci tarafı Avrupa Ligi, puan almamız gerekiyor. Yeni formatta kaç puan toplamamız gerektiğini bilmiyoruz. Dolayısıyla yapmamız gereken şey, ilk şey evimizde oynadığımız maçta 3 puan almaktı. Maçın ikinci bir diğer tarafı da bizim için şuydu. Önemli bir mağlubiyetten sonra, önemli bir maçı kaybettikten sonra oynayacağımız ilk maçın zorluğuydu. Çünkü aslında o maçtan sonra bu hafta birazcık insanları aşağı çekmekten keyif alınan bir hafta oluyor.
Ama ben futbolun duygusal tarafını görebiliyorum. Ben vücut dili konusunda bir uzman değilim. Ben bir dans yarışmasında jüri üyesi değilim. Ben bir teknik direktörüm ve futbolun duygusal yönünü çok iyi biliyorum. En-Nesyri'nin performansı tıpkı takımın performansı gibiydi. Harika değildi ama pozitifti. Bugün takım da harika değildi ama maçı kazanabilmek için yeterliydi. En-Nesyri de bugün harika değildi ama takımın galip gelmesinde yardımcı olmak için yeterliydi. Kendisi bize yeterli katkıyı verdi. Daha sonrasından Dzeko'yu taze bir şekilde oyuna sokabilmek için bize yeterli katkıyı geldi ki o süreç aslında Dzeko'nun oyuna girdiği süreç birazcık daha topu tutmamız gereken ve baskıyı kırmamız gereken bir dönemde. O döneme kadar bize gerekli katkıyı sağladı. Kendisi katkısı pozitifti. Gol atmasını istiyor muyuz? Evet istiyoruz. Kendisi gol atmak istiyor mu? Tabii ki de istiyor ve o goller de gelecek. Aslında onların düşünce yapısında sizlerin etkisi olduğunu düşünüyorum. Sizin iş yapış şeklinizle alakası olduğunu düşünüyorum. Belki de bu anlamda değişmesi gereken sizlersinizdir. Benim diyebileceğim tek şey, bizler çok çalışıyoruz, ben çok çalışıyorum. Sizler günde kaç saat çalışıyorsunuz bilmiyorum ama ben günde minimum 12 saat çalışıyorum. Zaman zaman tesislerde uyuyorum ki vakit kaybetmeyeyim. İstanbul çok güzel bir şehir ama ben buraya tatile gelmedim. Ben buraya çalışmaya geldim ki kulüpteki herkes de bu şekilde yapıyor. İyi bir çalışma ortamımız var. Ben her zaman insanlara şunu aşılamaya çalışırım. Zaman zaman başarılı olurum, zaman zaman başarılı olamam ama her zaman şunu anlatmaya çalışırım. İşler iyi gittiği zaman bu sizi aya çıkarmaz ama 1, 2, 3 kötü sonuç geldiğinde bu da sizi cehenneme göndermez. Benim felsefem her zaman bu. Ben her zaman çok çalışırım ve şunu derim. Aya da çıkmayın, cehenneme de gitmeyin. Siz aya çıkmak çok istersiniz ama ona hiçbir zaman ulaşamazsınız çünkü çok uzak. Bazen de cehenneme itilmek istersiniz. İnsanlar onun için cehenneme itilmemek için çok fazla çalışırlar. Ben kariyerimde 26 tane kupa kazandım. 5,5 Avrupa Kupası kazandım. Buçuk diyorum çünkü benden o çalınan Avrupa Kupası'nı hiçbir zaman unutmayacağım. Bunları başarmamın tek sebebi çok çalışmak, çalışıyor olmam. Burada da farklı bir şey yapmıyorum. Burada da çok fazla çalışıyorum. Şunu bilsinler ki ben ve kulüpteki herkes, taraftarlarım şunu bilsin, ben ve kulüpteki herkes gerçekten çok fazla çalışıyoruz.